Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene Godzilla oynuyoruz. Yani bu part 2'si. Geçen gün part 1'ini yayınlamıştım. Ama tabii ki ben yazmıyorum. Çünkü çok yani sesli mesajlar yazıyorum. Yani ben söylüyorum, o yapıyor. O yüzden kötü yazarım diye yapmıyorum. Ama yine de neyse bu part 2'si. Yakında videoların altında o açıklaması olacak. <coughs> Benim Godzilla hayranlığım gitmiyor yani. <coughs> Yani benim oyunlarım ne bileyim işte kafamı döndürüyor. Yani size göre sıkıcı olabilir. Üzgünüm. Kola içmiştim da. Diyetisyene gidiyorum ben. O yüzden 100 gram almışım. Yani neydi lan? Heh, lahmacun yedim. Yanına da kola içtim. Gel. Üzgünüm. Yalnız ben kaç gün önce, yani kaç haftalardır önce, kaç gün sonra yaptığımı bilmiyorum yani. Yıllarca, senelerce açılmıyor diye oynamıyordum. Yani bu sefer baktım bir gün açılıyor. Ben de videosunu çekmeye karar verdim. Oo. Ben de videosunu çekmeye karar verdim yani. Video çekmek ve kanalımı en iyi kanal haline getirmek için video tasarlıyorum arkadaşlar. Yani boşu boşuna video tasarlamıyorumdur umarım. Siz like atarsanız, abone olarsınız, beni çok mutlu edersiniz. O kadar çok mutlu edersiniz ki yani neşem yerine gelir resmen. Her videoda durdurup bir şans verip her videoda bir şey yapıp sizin gönlünüzü kazanabilirim inşallah.
Ve arkada böyle değiştirebiliyorsunuz isterseniz. Bu videoyu değiştirebiliyorsunuz. Mesela bende binlerce video var. Şu an hangisini yayınlasam bilmiyorum. Bence bu çok iyi. Ben Shin Godzilla'yı bir tutkum var benim Shin Godzilla'ya karşı. Buraya da Godzilla X King Kong'u koyalım. Arkadaşlar zaten beni biliyorsunuz bu Godzilla hayranlığımı. Bunu onun birkaç yerinde de bahsetmiştim. <coughs> Yani Godzilla'ya o kadar tutkuluyum ki aklım almıyor yani. Nasıl değiştiriyorlar? He, anladım bak. Ben değiştirmeyi anladım bak. Unutmuşum. Bu Mecha Godzilla versiyon 3. Yani üçüncü hali. Yani bu Godzilla filminde şurada yer değiştireceğim. Tabii ki bu. Arkadaşlar bunu 21 park aldığımda 1, 2, 3, 4 kişi koyabiliyorum. Yani gerekli olanları. Yani bu video birazcık uzun sürebilir. Yani uzun sürmek yani bir saate aşmamalı. Yani bir saate aşmalı yani. Siz benim dediklerime bakmayın. Bir saat aşmasın. <coughs> Tamam. Ben tanışmış az önce yanımdaydı arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Evet arkadaşlar. Geldi birisi sonunda. İnşallah bu karakter güçlüdür. Yürüsene. He, geller var. Şimdi Gayagan bunu halleder. Saldırmayı bakayım şu Godzilla'ma. Evet. O büyük savaş. Hayır hayır hayır. Karakterlerimi yutma. Abi hayır. Shit. Arkadaşlar kazandık.
Yıl işine.
Niye bağırıyorsun? Adamı uyandırdın ya. Yıldıcı eşimi anlatayım.
Bu konuda alışabiliriz. Alır gibi.